Merhaba arkadaşlar, ben balık nasıl yapılır size onu öğreteceğim.
Yok artık. Hadi yap bakalım.
Bak.
He he, yapamazsın bence.
Sen öylesin. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yapalım.
Bu ne? Arkadaşlar şuna bak ne yapıyor. Aa, şimdi sen yapamıyor. Bak bak. Sevgiler merhaba, videomuzu izliyorsun, görüyoruz. Değil mi?
Hı.
Bak Sevgi şuna baksana. Sen beğendin mi bence balığı? Ha? Bak beğenmedim diyor. Niye onu kızgın yaptın?
O kızgın yanlışlıkla oldu ama şimdi bu balığın rengini yapalım. Ve bir dakika, tamam mı? Şimdi boya alalım. Ve evet.
Şaka yaptım, ben kopya çekmem ha ha ha. Şaka yaptım, ben zaten kopya çekmem çekmem. Okul açıldı, dersler başladı. Bazı hocalar bana dersler. Kopya da vermiyor.
Gökkuşağlı balık.
Kopya da vermiyorlar zaten. Şaka yaptım, ben kopya çekmem. Ya Sevgi şuna bak ya.
Şimdi rengarenk balık yapalım.
Bazı arkadaşlarla izliyor. Yusuf farkında mısın? Bazı arkadaşlarla izliyor. Selam arkadaşlar ve halamlar. Ve teyzemler ve annemler. Şaka yaptım, ben kopya çekmem.
Ve diğer rengini mavi.
Mavi de mavi, mavi de mavi. Ne, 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 ne.
Ama başka mavi.
Bir tane de açık mavi.
Ve sırada bu yası kalsın arkadaşlar, yeşil olsun. Diğeri.
Şaka yaptım, ben kopya çek. Sarı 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 yok.
Sarı. Tamam. Sarı da yaptım. Ve şimdi sıra
Yazılarda.
yazı değil. Tabii ki de. Ve kaleminizi alın ve şöyle yapın.
Ancak köpek balığı yaparsın böyle.
Balıkların böyle şeyi vardır ama şimdi ne pembe alalım ve böyle yapalım.
Bir tane de açık mavi.
Açık mavi değil. Pembe.
Ama zaten orada var.
Ve o mor şimdi ve bir de deniz yapalım.
Süren dolmak üzere Yusuf.
Tamam.
Bak deniz yaprakları yapan şöyle vardı ya, bak şu.
İlk önce tamam bekle. İlk önce siyahımızı alalım arkadaşlar. Ve bir dakika.
Kopya da vermiyorlar zaten. Şaka yaptım, ben kopya çekmem. <laughs> Emin. Okul açıldı, dersler açıldı. Başladı. Ama bazı hocalar bana ters bakarlar.
Bekleyin arkadaşlar.
Kopya da vermiyorlar.
Bekleyin arkadaşlar. Son süremiz.
Bana zaten. Şaka yaptım, ben kopya çekmem.
Şimdi
<laughs> Şaka yaptım, ben kopya çekmem. Şaka yaptım.
ne bekleyin arkadaşlar, ben şimdi düzelteceğim.
Kopya da vermiyorlar zaten. Şaka yaptım, ben kopya çekmem.
Düzeltelim. Evet.
Sevgi abla şuna bak ya. Ne biçim yaptı değil mi?
Neyse arkadaşlar ben artık böyle yapalım.
Bak delikler de var biliyor musun? Dıt dıt dıt.
Neyse arkadaşlar ben şimdi siyahımı alayım. Ve çizgiyi alayım.
Çizgiyi alıp çizgiyi alıp şöyle yapayım. Bordursun sonra. Halam bana kırsın.
Şimdi mavi alalım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Neyse arkadaşlar böyle olsun. Şimdi
Kopya da vermiyorlar bana zaten. Kopya da vermiyorlar bana zaten.
son boş ver arkadaşlar, böyle kalsın.
Yusuf süren doğmak üzere.
Ve böyle
Yusuf niye susayım? Yusuf niye susayım he? He? Sen kime susayım diyorsun o?
ve yeşilinizi alın arkadaşlar.
Aa, suyun içinde yangın var, kaçın. <laughs> Yusuf süren bitiyor. Yusuf süren bitiyor.
Ve
Şaka yaptım ben kopya çekmem. Şaka yaptım ben kopya çekmem.
ve resim tamam. Evet arkadaşlar siz de böyle yapın.
Bazı balıklar da yap Yusuf.
Tamam. Bunu da yaptım mı bitti.
Şaka yaptım ben kopya çekmem.
Kopya da vermiyorlar bana dediğini. Şaka yaptım ben kopya çek. Tamam yeter.
Şimdi videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. İnşallah yapabilirsinizdir.
Dur.
Ne son?
Burada deniz canlıları yok.
Ne?
Balıklar tek var. Başka şeyler de yap. Tamam boş ver istersen.
Hadi güle güle arkadaşlar.